İyi geceler sevgili seyirciler. Öteki gündeme başlıyoruz. Bu gece kutsal proje Hicaz Demiryolu'nu konuşacağız. Ne koşullarda yapıldığını, güzergahını ve sonrasında bu muhteşem projenin başına neler geldiğini. Tabii aslında bir tarihi öykü anlatacağımız azimle, Müslümanların yardımlaşmasıyla ikinci Abdülhamit'in dehası ve en önemlisi inanç ve kahramanlık var bu öyküde. İstanbul'u Şam, Mekke ve Medine'ye bağlayan demiryoluyla ne amaçlanıyordu? İkinci Abdülhamit'in başlattığı bu rüya Müslümanların bağışlarıyla nasıl hayat buldu? Ve tabii e, kutsal emanetler demiryoluyla nasıl kurtarıldı? Hepsini konuşuyor olacağız. Tüm güzergahı ve oradaki insan öykülerini. Peki kiminle konuşacağız? Çok kıymetli bir isim bu gece konuğumuz Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Metin Hülagü. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, sizin bu konuyla ilgili bir kitabınız var ki Hicaz Demiryolu'nun yüzüncü yılında e, piyasaya sürülmüş. Hicaz Demiryolu Bir Umudun İnşası ismini taşıyor.
Evet.
E, buradaki bilgilerden ve elbette e, görsellerden yararlanacağız. Ama bu gece teşekkür etmemiz gereken bir e, başka kurumda Albaraka Hicaz Demiryolu fotoğraf albümü. E, biz buradan da faydalanacağız ve aynı zamanda içinden çıkan C D'den de bütün İstanbul'dan Medine'ye bu tarih belgeselini çekmişler ve biz de dediğim gibi görsel olarak faydalanacağız. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi başlayalım. Ee, daha inşa tarihinden itibaren dikkati çekiyor ve e, şöhreti yayılıyor.
Evet.
Kısa bir sürede tamamlandığını nispeten söyleyebiliriz. Çok ciddi bir emek var. Ee, nasıl fikir doğuyor? Onu konuşabilir miyiz öncelikle? Nereden çıkıyor ki öyle bir dönem ki hasta adam olarak gösterilen bir Osmanlı Devleti'nden bahsediyoruz.
Evet. Ben müsaade ederseniz öncelikle bu Reyhanlı'daki olaydan, e, müessif olaydan ve hayatını kaybedenlerden bahsederek, hayatını kaybedenlere rahmet dileyerek, yakınlarına başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum ve teşekkür ediyorum e, sizlere davet ettiğiniz için. Hicaz Demiryolu nereden çıkıyor diye baktığımız zaman tabii bunu demiryollarıyla ilgili görmek lazım. Avrupa'da sanayi devriminin olması ve e, demiryollarının Avrupa'da bin sekiz yüzlerden itibaren, on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren yaygınlaşmaya, e, kullanılmaya başlaması ve bunun tabii ki Osmanlı'ya intikali veya yansımasıyla gündeme geliyor. Çünkü biz Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı padişahlarına baktığımız zaman özellikle son dönem Osmanlı padişahlarına Abdülaziz, Abdülhamit, Abdülmecit, e, bu padişahlara özellikle baktığımız zaman teknolojiye bir, yakın bir ilgi, alaka duyduklarını görüyoruz.
Hı hı.
E, yani Osmanlı padişahları modernleşmeye, yenileşmeye açık, teknolojiye açık ve o teknolojiyi kullanan, e, onun ülke, e, kendi ülkelerine gelmesini isteyen ve bunu yakından takip eden padişahlar olarak görüyoruz. Dolayısıyla e, öncelikle burayı vurgulamakta fayda var. İkincisi, Batı'da, Avrupa'da gelişen bir sanayi devrimi var. Bunun neticesinde üretilen mamul maddelerin pazarlanması arayışı var, demir yollarının kullanımı var ve bu demir yollarının ister istemez Osmanlı'da, Osmanlı'ya da intikali var.
Hı hı.
Onun ötesinde de tabii ki Osmanlı Devleti'nde bir e, güvenlik problemi var. Osmanlı Devleti'nde bir bütünlük problemi var. Osmanlı'nın artık parçalanma dönemleri ve bu parçalanmaya karşı devletin bütünlüğünü sağlayacak tedbirlerin alınması gerekiyor.
Hı hı.
Demiryolu da bunun bir uzantısı veya bir vasıtası olarak görülüyor, değerlendiriliyor. O yüzden kaçınılmaz hale geliyor.
Şimdi tabii e, burada aslında tüm bu anlattıklarınız birçok konu başlığını da içinde ihtiva ediyor.
Birçok tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki.
E, bunları aça aça konuşacağız ama şunu da söyleyelim. İkinci Abdülhamit'in hani yapımı e, İkinci Abdülhamit'in tahta çıkış yıl dönümünde bir Eylül'de başlıyor bin dokuz yüzde ve resmi törenle Şam'la Dera arasında başlanıyor. İkinci Abdülhamit'in hep rüyası diye görüyoruz da hakikaten e, böyle nitelendirmek doğru mu ve e, İkinci Abdülhamit'in burada vizyonu da görebiliyoruz herhalde net bir şekilde.
Şimdi tabii ki yani bunu Abdülhamit ile de bütünleştirmek mümkün, İslam dünyası ile de bütünleştirmek mümkün. Son dönem Osmanlı'nın yıkılış yıllarındaki bir arayışla da bütünleştirmek mümkün. Ama gerçekten Hicaz Demiryolu belki birçok icraat yapılmıştır Osmanlı tarihinde, son dönemde, bugün. Ama Hicaz Demiryolu gerçekten tarihte iz bırakan bir proje.
Bir imparatorluk projesi, bir rüya, bir hayal, yarım kalmış bir e, arzu, e, son çalım, son söz, e, batıya bir meydan okuyuş, e, son ümit.
Hı hı, son çalım.
Neyin ümidi? Kurtuluş ümidi. Yani parçalanan, yıkılmakta olan bir imparatorluk var. Batı'nın saldırılarına karşı bütünlüğünü sağlamaya çalışan bir imparatorluk var, bir sultan var ve son ümit olarak e, bu demiryolu gözüküyor. Ve bir e, peygamberin ruhaniyetini memnun edecek bir yatırım diye bahsediliyor. İşte bir iman yolu diye adlandırılan bir proje bu. E, ve tabii ki projenin gerçekten yapıldığı döneme, yapılış şartlarına, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu hale ve Avrupa'nın tutumuna baktığınız zaman proje gerçekten hayal ötesi bir proje.
Şimdi hayal ötesi proje, hani siz dediniz ya, işte bir taraftan e, askeri, bir taraftan siyasi ve dini e, özellikleri de var ama hani bugüne kadar gelen gördüğümüz daha ziyade dini kimliği ön plana çıkmış.
Tabii. Hı hı hı.
E, çünkü hacıları taşıyor, hacı adaylarını taşıyor ki e, o zamandan bahsediyoruz.
Tabii tabii tabii.
Yani bin dokuz yüzlü senelerin başı, e, kitapta da siz anlatıyorsunuz.
Hı hı hı.
Tabii e, Mekke Medine'ye gitmenin o zamanki temel vasıtası deve kervanları ve kırk günde gidiyor. Yani kırk gün ne demek ki, bu herhalde iyi bir rakam olarak kırk günü vermemiz gerekiyor.
En iyi şartlarda, en iyi şartlarda.
Çünkü en iyi şartlarda, evet, e, <clears throat> işin içine mesafe mesela bin iki yüz kilometrelik yolculuk mesafesi yazmışsınız. yetmiş iki saat üç gün gibi kısa bir sürede tamamlama imkanı doğuruyor bu proje.
Tabii tabii tabii.
Yani kırk günlere de minimum kırk gün, üç günlere de.
Tabii e, bu proje aslında Abdülhamid'in dehasını da açıkçası ortaya koymuş oluyor. Yani çağına göre, kendi çağdaşlarına göre e, ne kadar farklı düşünebildiğini ve e, yaratıcı olduğunu da ortaya koyuyor. Tabii ki böyle bir proje birçok amaçla e, icra, icraya, icraata konmuş bir proje. Bir taraftan dediğiniz gibi askeri maksatla yapılıyor, bir taraftan dini siyaset güdülüyor, bir taraftan başka şeyler gözetiliyor. Ee, Benim görebildiğim kadarıyla projenin bir görünen nedeni var veya takdim edilmek istenen nedeni var. Bir de asıl sahne gerisindeki nedeni var.
Hmm.
Sahne gerisindeki neden, projenin temelde yapılış nedeni askeri.
Yani dini bir e, kimlikle gösteriliyor fakat
Savunmaya yönelik. Kimlikle, e, yani takdim ediliş, teşhir ediliş, sunuluş e, dini, işte Müslümanlar Hindistan'dan, öteden beriden e, Medine'ye, Mekke'ye gidecekler. Çok rahat bir ortamda gidecekler, konforlu gidecekler. İşte yağmurda, sıcakta ezilmeyecekler, zahmet görmeyecekler. Hacılarını, umrelerini, ibadetlerini kutsal beldelerde çok rahatlıkla yapacaklar diye takdim ediliyor. Bunun için propaganda yapılıyor. Bir taraftan bu propagandanın gerisinde İslamcılık politikası da desteklenmiş oluyor.
E, Abdülhamid'in hila, halife oluşu da vurgulanmış oluyor. Onlara da dikkat çekilmiş oluyor. Bir taraftan bütün bunlar vurgulanırken İngiltere'nin, Fransa'nın e, İslam'a karşı alacakları e, tavır veya İslam'ın bunlara karşı kullanılma durumu da dile getirilmiş oluyor. Ama temel nedeni, e, bu projenin yapılışının temel nedeni askeri nedendir.
Hmm. Tabii.
Çünkü artık Abdülhamit döneminde biliyorsunuz donanma bir tarafa bırakılmıştır. Artık donanmanın hiçbir anlamı kalmamıştır. Belki e, zaman kalırsa girebiliriz. E, tamamıyla demir yoluna kaymıştır Abdülhamit. Yani Abdülhamit gerçekçi ve akılcı davranmıştır. Günün şartlarını, ülkenin ihtiyaçlarını, Avrupa'nın politikasını ve kendi mali yapısını dikkate alarak gerçekçi bir politika izleyerek demir yoluna kaymıştır. Donanmadan vazgeçmiştir. Ama bunu yaparken de e, Müslüman kitleye başka türlü takdim etmiştir. Ama asıl neden başka şey olmuştur.
Evet.
Böyle bir iç içe, girift bir e, proje ve düşünce, bir tasarıyla karşılaşıyoruz.
Şimdi tabii sizin de vurguladığınız gibi bu bir e, ikinci Abdülhamit'in dehası.
Kesinlikle.
Çünkü e, dediniz ya özellikle İngiltere ama başka e, güçler de var. Hani onlar e, Hicaz Demiryolu'nu aslında siyasi sebeplerle hani çıkarlarına ters düştüğü için e, arzu etmiyorlar.
Kesinlikle tabii ki. Kesinlikle.
Ama e, öyle bir gözüküyor ki o çerçeveden bakıldığı zaman halbuki işte İslamiyet'e karşılarmış gibi gözüküyor.
Yani aslında tabii ki yani e, Abdülhamit e, bu yolun hac ve umreye gidişi kolaylaştıracağı, İslam adına mukaddes beldelere ulaşmayı rahatlatıcı bir vasıta olduğunu söylerken aslında bir taraftan dünya Müslümanlarının ilgisini topluyor, celbediyor kendisine. Bir taraftan da buna karşı çıkacak olan devletlerle o devletlerde yaşayan Müslümanları karşı karşıya getirmiş oluyor. Hmm. Yani İngiltere ve Fransa'ya e, şunu demeye çalışıyor bir anlamda. Bu İslam yoludur. Hac ve umreye, ibadet yapmaya münhasır bir yoldur. Dolayısıyla siz bunlara karşı çıkmakla kendi e, tebaanızı, e, hakimiyetiniz altında yaşayan Müslümanları da karşınıza almış olursunuz. Sesinizi çıkarmayın bir anlamda demek istiyor. Bir anlamda da Hindistan Müslümanlarına bak ben sizin için hac ve ibadeti kolaylaştırıyorum hı hı. Ama tabi olduğunuz ülke buna müsaade etmiyor. İngiltere müsaade etmiyor. Çünkü biliyorsunuz o dönemlerde Hindistan'da seksen ile yüz bin, yüz bin civarında, milyon civarında Müslüman var. Hı hı. Büyük bir kitle. Ya bugünkü Pakistan, Hindistan hepsini birlikte düşündüğünüz zaman yüz milyonluk, seksen ile yüz milyonluk bir kitle var. Bunlara da bir anlamda e, İngiltere'ye karşı durmalarını, karşı tavır almalarını, kendi yanında yer almalarının mesajını iletmiş oluyor.
Hı hı.
Ama bir taraftan da işte böyle bir yol yapacağız, buna da yardım edin demiş oluyor.
Evet.
Yani çok yönlü bir siyaset izlemiş oluyor.
Çok yönlü. Ee, Osmanlı Devleti zannediyorum yüzde on sekizlik bir bölümünün maliyet olarak e, finanse edebiliyor. Geri kalan da hep Bağışlarla işte vergi yöntemi vesaire birçok yolu var. Onları da konuşuruz.
Tabii tabii.
Ve e, orada yine akıllıca, yani aslında siz İslamiyet'e bir katkı yapıyorsunuz gibi göstererek e, aynı zamanda insanlardan o anlamda da parayı toplamış oluyor.
Yapıyorsunuz, gösteriyor. Tabii. Yani e, proje ne oluyor? Sadece Abdülhamid'in veya Osmanlı Devleti'nin projesi olmaktan çıkıyor. Dünya Müslümanlarının ortak projesi haline geliyor ki zaten Hicaz Demiryolu bir vakıf müessesesidir, vakıftır.
Evet, İslami Vakıf
Vakıftır. Dolayısıyla bütün Müslümanların ortak olduğu e, bir kuru şeydir, e, inşaattır, projedir.
proje.
Dolayısıyla da vakıf olduğu için de herkesin buna sahip çıkması, desteklemesi, ortak noktada buluşması gerekiyor.
Tabii e, orada da İngiliz muhalefeti devam ediyor. Sizin kitabınızda okuyorum. Bir propagandaya başvuruyorlar. Diyor ki İngiltere'ye göre hattın tamamlanması durumunda tabii Osmanlı Devleti hattın geçtiği bölgelerde ve hatta daha iç kısımlarda kaybetmeye yüz tutmuş olan otoritesini yeniden tesis etme fırsatı bulacak. Dolayısıyla da e, Müslümanlardan da gelecek olan parayı ciddi anlamda engel olmaya çalışıyorlar. Gazetelerde şöyle yazmış hep, Hindistan'da ve Mısır'da çıkan gazetelerde Osmanlı Devleti e, Hicaz Demiryolu'nu inşa etme kabiliyetinde değildir ve e, bu hattın yapımı için yardım adı altında toplanan paralarla Müslümanlar soyulmak istenmektedir.
Aynen evet. Olumsuz propagandalar yapılıyor ki Müslümanları bu projeden uzaklaştırmak, Abdülhamid'in başlatmış olduğu bu projeyi akim, sonuçsuz kılmak için o yönde özellikle İngiltere'nin, tabii Fransa'da var ama özellikle İngiltere'nin yoğun bir propagandası var. Hatta propagandadan öte engellemeleri var. Zorlamaları var, engellemeleri var. Örneğin Hicaz Demiryolu'nun inşa edilebilmesi için <clears throat> Hicaz Demiryolu madalyası çıkarılıyor.
Hı hı.
E, ne için? İşte yardım edenlere yardım miktarına göre madalyalar veriliyor. Bu altındandır, bu gümüştendir, büyüktür, küçüktür. Verilen e, bağış miktarına göre madalya dağıtılıyor. E, İngilizler bu madalyaların takılmasına bile karşı çıkıyorlar. Para toplanmasına bile karşı çıkıyorlar.
Burada madalyalar.
Evet, madalyalar değişik madalyalar. Üzerinde Hicaz Demiryolu'nun e, resmi, e, Osmanlı tuğrası olan e, değişik büyüklüklerde altın ve gümüşten meydana gelen ve e, hayırseverlerin göğüslerine e, gururla taktıkları, dolayısıyla da bir anlamda diğer Müslümanları da hayra teşvik ettikleri bir vasıta olarak kullandığı bu madalyalar İngilizler tarafından takılmasına bile müsaade edilmiyor.
Tuğrası.
Para toplanmasına, takılmasına müsaade edilmiyor. Dolayısıyla propaganda, anti propaganda yapmaktan çıkıp engel noktasına girmiş oluyor İngiltere.
Hı hı. Ee, hani bir taraftan madalyayı tabii e, veriyorlar, takdim ediyorlar işte o yönde e, destek olanlara.
Ve ikinci Abdülhamit de yine e, teşvik etmek amacıyla o bin dokuz yüz Mayıs'ında düzenlenen kampanyayı bizzat kendi cebinden verdiği elli bin lirayla başlatıyor ve davet ediyor. Paşaları, memurları, tüccarları, elbette halkı ve dediğiniz gibi cömertçe yapılan bağışlar özellikle karşılığını madalya ile buluyor.
Madalya alıyor. Tabii orada bugün için dinleyiciler elli bin lirayı küçümseyebilirler veya çok küçük bir rakam gibi gelebilir. Tabii o dönem için düşünmemiz gerekiyor onu. <clears throat> O günkü e, oranlar, o günkü işte kazanımlar açısından bakmak, miktarı o anlamda değerlendirmek gerekiyor. Tabii bir sultanın ortaya çıkıp öncelikle bu işe kendi cebinden, devlet hazinesinden değil, e, katkıda bulunması da teşvik edici olmuş oluyor. Ki Abdülhamid'in özelliğidir zaten o, birçok şeye yardım etmiştir, birçok hayır kurumu kurmuştur, birçok insana yardım etmiştir.
Mesela,
Hatta kendi ülkesinin vatandaşına değil, Avrupa'ya bile yardım etmiştir, Amerika'ya bile yardım etmiştir. Yani herhangi bir millet sıkıntıya düştüğü zaman e, Abdülhamid'de de başka Osmanlı padişahlarında da bunu görüyoruz. E, maddi olarak yardımda bulunduğunu görüyoruz veya bağış yaptığını görüyoruz. Buradaki elli bin lira gerçekten büyük bir miktar o, o zaman için. E, Vahdettin'in maaşını hatırlarsanız elli bin liradır. Yani ciddi bir maaş. E, tabii.
mesela bugünün ne kadarına tekabül eder? Hani
Tabii raiç bedele bakmak lazım. Yani doğrusu e, onu hesaplamak gerekiyor ama yüksek bir miktar. Onu e, ifade etmekte yarar var. E, tabii Abdülhamid'in e, bağışta bulunması diğer devlet adamlarını da harekete geçirmiş oluyor. Çünkü Osmanlı maliyesi zaten bitmiş bir maliyedir. Abdülhamid tahta çıktığı zaman Osmanlı maliyesi iflas etmişti. bin sekiz yüz yetmiş altıda iflas etmişti. Dolayısıyla maliyenin böyle bir yatırım yapma şansı yoktu. Zaten İngiltere'nin, özellikle İngiltere'nin, e, Fransa'nın ve Almanya'nın müttefikimiz olan veya bir müttefikimiz demeyelim ama dostumuz olan Almanya'nın bile böyle bir projeyi ham hayal gördüğünü, böyle bir projenin olmayacağını düşündüğünü görüyoruz. Yazılan raporlardan vesaireden, buradaki büyükelçilerin e, kaleminden onu anlıyoruz. Yani böyle bir e, projenin yapılmasını düşünmek bile ahmaklıktır ifadesini açık açık kullandıklarını görüyoruz. E, niye? Çünkü Osmanlı maliyesi iflas etmiş, maliyede para yok. E, neyle yaptıracaksınız? Yani maliye boş ve siz bin iki yüz kilometrelik bir demiryolu yapacaksınız. Ve demiryolunu paranın ötesinde yapacağınız insan gücünüz de yok. Yani kalifiye insan gücünüz de yok. O teknolojiniz yok. Ama siz öyle bir projeye soyunuyorsunuz ki ne paranız var, ne elemanınız var, ne de inşaatı yapacağınız saha, coğrafya doğru bir coğrafya. Çöl.
Ve tehlikelerle dolu.
Kum. Kum, kuma ray döşeyeceksiniz. Yani kum zeminin sert olması gerekiyor, sağlam olması gerekiyor. Tren geçecek, yüklü vagonlar geçecek. Siz kumun üzerine ray döşüyorsunuz. Olacak bir şey değil.
Peki e, Metin Bey, coğrafyanın büyüklüğünü göstermek açısından şimdi baktığımız zaman e, burada İstanbul'dan başlatıyoruz.
Evet.
Kutsal topraklara kadar gidiyor. Bir anlatır mısınız nerelerden geçiyor, nasıl bir yol alıyor?
Şimdi tabii burada İstanbul'dan başlamıyor Hicaz Demiryolu. Hicaz Demiryolu'nun başlama noktası Şam. Şam-Medine arası.
Peki daha sonraki eklerle mi İstanbul olarak söyleyeceğiz?
Daha sonraki ekler aslında bu proje bir bütünün bir parçası.
Hmm.
Ee, yani yapılış gayesi var tabii ki, niye Orta Doğu seçildi, niye Hicaz seçildi, onların uzun uzun nedenleri var, onları anlatabiliriz ama e, bu projenin ayağı bir ayağı Şam'da, e, bir ayağı da Medine'de bitiyor. Tabii Şam-Medine arası tamamlandıktan sonra bunun Mekke'ye de uzatılması, Cidde'ye, diğer yan kollar, tali kollar yapılması düşünülüyor ama onlar sonraki işler. Ee, ama bu Şam-Medine arasındaki Hicaz Demiryolu aslında Berlin'den başlayıp Medine'de bitecek olan uzun e, kıta arası e, bir demir, tabii bitecek olan bir projenin bir parçası.
Ha, Berlin'de başlayıp Medine'ye gidecek.
Mesela Bağdat Demiryolu var biliyorsunuz, Abdülhamit döneminde yapılan iki ciddi demiryolu var.
Hı hı.
Bir hayli demiryolu yapılmıştır ama diğerleri küçük çaplıdır veya lokaldir. Ama iki büyük demiryolu var. Bir tanesi Hicaz Demiryolu, önemli. Bir de Bağdat Demiryolu var yaptırılan. Ee, aslında Hicaz Demir
Ama bütün bakın haritalarda hep İstanbul'dan alınıyor. Hani Anadolu'yu da kapsasın diye bir...
ama İstanbul'dan alıyor ama işte o o bütünü bütünü resmetmiş oluyor.
E...
Yani öncelikle öncelikle şöyle.
Ama Berlin diyorsunuz.
Hicaz Demiryolu Şam ile Medine arasında, Bağdat Demiryolu Konya'dan Bağdat'a kadar, buradan giden, İstanbul'dan giden hatlar da İzmit, Ankara vesaire derken şeye bağlanıyor, e, bağlanıyor. Dolayısıyla daha sonra da Avrupa Demiryolları, Rumeli Demiryolları gündeme geliyor veya yapılıyor, eşek hatlar var ve neticede Berlin'den bindiğiniz zaman trene Medine'de ineceğiniz bir demiryolu ağı oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ve sonuçta bu oluyor, oluşturuluyor ama tabii bir takım sıkıntılarla oluşturuluyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla bir bütünün bir parçası bu Hicaz Demiryolu.
Hı hı. Ve e, düşündüğünüz zaman hani gerçekten kırk günlük bir yolculuğu, ki iyi koşullar altında diyoruz bunu. kırk yıllık bir yolculuğu üç güne indiriyor olması ve netice itibariyle hani bir devenin sırtında gitmek nerede, bir tren vagonunda gitmek nerede?
Tabii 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 tabii. Tabii yani e, düşünün, çölde gidiyorsunuz, sıcak, çölün sıcağı elli, altmış, yetmiş derece gündüz, akşam soğuk, e, Kum fırtınası var, ani yağmurlar var, e, çölün bedevileri var, saldırma, e, sizi telef etme durumları var. Dolayısıyla can tehlikesi içerisindesiniz. Hem iklimsel olarak hem çevresel olarak can tehlikesi içerisindesiniz, altındasınız ve sizi e, bu kırk günlük veya daha fazla bu iyi şartlarda kırk günlük yolculuktan kurtarıp üç günde e, çayınızı içerken e, ne yapıyorsunuz? Kutsal beldelere gidiyorsunuz. Dediğim gibi yani burada Abdülhamid'in temel hedefi, Sultan Abdülhamid'in temel hedefi hac ve umre değildir. Bunlar talidir, ikinci derecede hedeflerdir.
Hı hı.
Asıl hedef Hicaz'da İngilizlerin öteden beri sürdürmekte oldukları e, Osmanlı aleyhtarı, Türk aleyhtarı propagandayı kesebilmek, oradaki Arap milliyetçiliğini durdurabilmek, Hicaz'da <clears throat> bir İngiliz egemenliğine karşı koyabilmek için gerektiğinde İstanbul'dan bu demir yolunu kullanarak, e, demiryolunun bittiğini düşünürseniz, kullanarak üç günde oraya asker sevk edebilmektir.
Tabii e, Osmanlı Devleti bu hat sayesinde kuvvetlerini süratle Arabistan'ın en iç kesimlerine ulaştırabilecek, Hicaz'ı çok rahat bir şekilde savunabilecek, ihtiyaç duyulan askeri teçhizat ve gıdayı Şam'dan yahut işte Medine'den rahatlıkla temin ederek ilgili cephelere sevk edilebilecekti. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi ama bu iş o kadar da kolay değil. Hani hem mali açıdan sıkıntılar var, onun dışında çok ciddi bir güvenlik problemi var. Birazdan reklama gideceğiz, o yüzden bu bağlantıyı kuruyorum. Şimdi Bedevilerin saldırıları var.
Saldırıları var.
Ee, onun dışında e, propaganda faaliyetleri söz konusu. Bütün o hat boyunca neler başlarına gelmiş. Çokça şehit veriliyor, e, hastalıktan kırılıyorlar ki bu yapımda askerler çalışıyor, e, ondan da bahsederiz. Ve fotoğrafları ekrana yansıtacağız. Hem o dönemi görmüş olacağız, hem e, o zamanın e, yaşam şeklini de bir taraftan siz, sizden dinleriz. İkinci Abdülhamit dönemini dinleriz. Ve e, bu Hicaz Demiryolu'yla ne amaçlanmıştı, sonunda ne oldu? Bunu da anlatırsınız. O zaman kısa bir reklam arası rica ediyorum. Birazdan buradayız.
Öteki gündemde bu gece Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Metin Hülagü ile birlikteyiz ve Osmanlı'nın son çalımı Hicaz Demiryolu'nu konuşuyoruz. İkinci Abdülhamit, e, tabii dini nedenleri de var. E, hacı adaylarını kutsal topraklara taşıyor. İşte Suriye alayları bir taraftan kutsal topraklara gönderilen o kıymetli armağanlar da bu şekilde gidiyor ama esas itibariyle bir e, askeri sebebi var dediniz.
Savunma.
Bir savunma sebebi var, bir siyasi anlamı var ve e, orada işte dehasını konuşturuyor ve son bir çalım atıp acaba mı bakalım işe yarayacak mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Konuşacağız bunu. Şimdi e, bu Hicaz Demiryolu'nun yapımı kolay değil. Bir takım tehlikelerle karşılaşılıyor. Neler var? Öncelikle siz az önce söylediniz Bedeviler. Bedeviler ne yapıyor? Tabii çölün efendileri olarak tanımlamışsınız kitabınızda.
Tabii Bedeviler çölün efendileri gerçekten. Çünkü çöle hakimler, e, hürler, özgürler, hiçbir kanun kural dinlemiyorlar. Yani bugünkü gibi vergi vermek, askere gitmek, kanunlara uymak öyle bir dertleri, problemleri yok. Dolayısıyla da e, çöl onların bir anlamda e, otorite alanları. Dolayısıyla bir anlamda demiryolunun çölden geçmesi, ki Hicaz Demiryolu hep çölden gidiyor, geçiyor. Çölden geçmesi bunların egemenlik alanına giriyor. Egemenliklerine son veriyor. Sadece Bedevilerin değil, e, kervanların da, kervan sahiplerinin de egemenliğine son vermiş oluyor. Çünkü artık demiryolunun gitmesiyle taşımacılık demiryoluyla yapılacaktır. E, daha hızlı yapılacaktır, daha güvenli yapılacaktır, daha sağlam yapılacaktır. Ama o güne kadar e, kervanlarla biz eşyaların, yüklerin taşındığını, malların aktarıldığını görüyoruz. Bir taraftan kervanların aleyhine bir gelişmedir bu. Bir taraftan da çölde, çölden gelip geçenleri soyan, hatta öldüren, canına kasteden bedevilerin de aleyhinedir. Çünkü artık bir anlamda yaşam kaynakları kurumuş oluyor, gelirleri tükenmiş oluyor. O yüzden Bedeviler Hicaz Demiryolu'nun yapımına şiddetle karşı çıkmışlardır. Gece yahut gündüz hiç beklenmedik anlarda demiryolunda çalışan işçilere, askerlere saldırmışlardır. E, Günün herhangi bir anında, saatinde hiç çekinmeden saldırabilmişlerdir. Dolayısıyla bir hayli zayiat verilmiştir. Ee, İnşaatın önündeki temel engellerden biri hale gelmişlerdir Bedeviler.
Şimdi bur burada tabii Bedevileri bertaraf etmek adına e, zannediyorum belli bir e, para aktarımı oluyor.
Tabii ki yani çünkü Bedeviler saldırıyor. Nereden, ne zaman geleceklerini bilemiyorsunuz. Çölün şartlarına alışmışlar, çölün kurallarını biliyorlar. Ee, orada çalışan askerlerin çölü tanıması ne kadar mümkündür? Şüpheli. Dolayısıyla da Bedevileri Sadece silahla, sadece askeri güçle önlemek, durdurmak da çok zordur. Dolayısıyla da Osmanlı ne yapmıştır? Bedevileri önde gelenlerine, liderlerine e, maddi destekte bulunmuştur. Bir anlamda sus payı vermiştir ve onların akınlarını, saldırılarını önlemeye çalışmıştır.
Şimdi nasıl bir tehlike olduğunu sizin kitabınızdan okuyacağım. Ee, bin dokuz yüz sekiz yılı Temmuz ayında Harp kabilesi, e, kabilesine ait bir Bedevi grubu Medine'den yaklaşık üç bin küsür metre uzaklıkta bulunan bir rumahta bulunan Osmanlı askerlerinin kampına gece baskında bulunmuşlardır. Neyse ki e, yerel Osmanlı idaresi Bedevilerin şiddetli bir baskın yapacağından birkaç saat evvel haberdar olmuş ve alınan tedbirler neticesinde baskın Bedevilerin oldukça ağır kayıplar vermeleriyle neticelendirilmiştir. Askerlere her zamanki gibi güneşin batmasından sonra fenerleri yakmaları, çadırlarından çıkarak hava kararır kararmaz kampı saran tepeciklerin etrafında yerlerini almaları talimatı verilmiştir. Askerler kendilerine verilen talimata mükemmel şekilde uymuş. Gece saat yirmi üç civarında bin bin beş yüz civarında bir Bedevi grubu muarızlarının hazırlıklarından habersiz bir şekilde bütün yönlerden kampı sarmıştır. Ancak Bedeviler tabir yerindeyse ava giderken avlanmışlardır ama bu gelmeseydi bunun bilgisi kim bilir neler olacaktı.
Almıştır. E tabii ki o istihbarat gelmeseydi, o haber olmasaydı yani oradaki bütün askerler e, şehit edilecekti ve inşaat akim kalacaktı, belki uzun bir süre yapılamayacaktı. Neticede bir hayli enerji sarf edilecek, zaman kaybedilecek, e, uğraşılıp durulacaktı. Dolayısıyla temel engellerden bir tanesi bedevi engeli. Tabii e, iklim var onun ötesinde, iklim şartları. Çünkü çöl çok sıcak, gerçekten gündüzleri çok sıcak. E, yürümek, çalışmak aşırı sıcağın altında mümkün değil. Geceleri dediğim gibi hem soğuk hem bedevi saldırıları var. Onun ötesinde çölde su yok. En büyük problem e, çölde inşaatın en büyük problemi su yok.
Gerçi ona da bir çözüm uygulamaya, bulmaya çalışmışlar ama Bedevilerle ilgili ben bir şey daha buldum.
Çözüm tabii ki bulmaya çalışıyorlar. Yani bir defa tabii tabii buyurun.
Ki bu da e, ikinci. Abdülhamit'in oradaki yine zekasını gösteriyor. Şimdi yürüttüğü politikalardan bir tanesi de açılış ve tanıtım programları. E, bölgenin önde gelen Bedevi şeyhlerini bir araya getiriyor ve özel bir trenle söz konusu şahsiyetler Şam'a kadar götürülerek hattın bir anlamda tanıtım ve kutlaması yapılıyor. E haliyle işte ona tabi olanlar da görüyorlar ki kendi işte şeyhleri e, biniyor.
Önüne tabii tabii.
Dolayısıyla aa, biz herhalde bunu destekliyoruz diye mi düşünüyor? Yani burada da çok zekice bir manevra var.
Ya tabii bu bir politika. Yani oranın eşrafını, ileri gelenleri, önde gelenleri toplayıp bunu e, resmi açılışa götürmek, onlara hediyeler dağıtmak, bunu bir törenle yapmak ister istemez ne yapacaktır? Çevrede bir itaat kültürü geliştirecektir. E, bu hattın olmazsa olmaz olduğunu, kendi değer verdikleri insanlar tarafından dahi bu hattın yapılmasının takdir edildiği kanaatini uyandıracaktır. Onu yapmaya çalışmıştır. Ha bir taraftan böyle bir politika izlerken bir taraftan savunmasını yapmıştır. Diğer taraftan da e, Bedevileri maddi olarak desteklemiştir. Örneğin resim bir açılış töreni. Çünkü yapılan her istasyon açılmıştır. Yani Hicaz Demir
Gösterebilir miyiz açılış törenindeki fotoğrafı?
Hicaz Demiryolu bir bütün olarak açılmamıştır. Yapıldıkça açılmıştır. Yapıldıkça hizmete girmiştir. Dolayısıyla da bitince de bütünüyle açılmıştır ama her yapılan istasyondan sonra açılış törenleri görüyoruz. Bu açılış